Kıymetli sosyal medyayı takip eden kardeşlerim, Allah Azze ve Celle'nin bütün kulların için yarattığını her birimiz bilmekteyiz. Allah Azze ve Celle bütün yaratmış olduğu kullara sadece kendisinin hakkını kendisine vermek üzere yaratmıştır. Bizler Allah Azze ve Celle'nin hakkını Allah'a vermekle yükümlüyüz. Fakat bugün tasavvufçuların ve solcuların bir araya gelip de yaptıkları açıklamalarda Halis Bayuncuk hocamızı, Murat hocamızı ve benzeri hocalarımızı gündeme alarak tevhidi savunan ilim ehlini cephe aldıklarını görmekteyiz. Bu hocalarımız ve biz Rabbimiz Azze ve Celle'nin Şuara suresi 53. ayet-i kerimesine tabiiz ve bu 53. ayet-i kerimeye bütün insanların tabi olmasını istemekteyiz. Rabbimiz Azze ve Celle bize kitabında şöyle buyuruyor. Ey müminler! Ayrılığa düştüğünüz her konuda hüküm vermek yalnızca kime aittir? Allah'a aittir. İşte bu Allah benim Rabbimdir. Ancak ona güvenip dayanır ve ancak ona yönelirim ben buyuruyor. Bu konuda kitabımızın içerisinde birçok ayet-i kerime olduğunu sizler de biliyorsunuz. Mikrofon başından bazı konularda eleştiri yapmaktan ziyade karşılıklı insanlara İslami emirleri, delilleri ile öğrenmeleri adına oturup münazara yapılması daha güzel ve daha verimli olmaz mı? Tevhidi söylem içerisinde bulunan hocalarımız insanlardan hiçbirisinin cehenneme gitmesini kesinlikle istememektedir. Bunun için kendi üzerlerine tağuti güçler tarafından baskı olacağını bildikleri halde tevhidi ayetleri insanlara aktarmakta ve belirtmektedirler. Eleştirmek yerine bu ayetleri herkes tarafından araştırılması ve hayatlarına hakim olması için destek olmanız sizin çalışmalarınızdaki ecre ve mükafata fazlaca katkısı olmaz mı? Rabbimden istediğim şudur. Alemlerin Rabbi her birimizi kitabını okuyan ve içindekiler ile amel edenlerden eylesin. Allahümme amin.